Hoş geldiniz. İyi misiniz? Kimin odası? Gelecekte sizlerin odası, değil mi? Bugün ben buradayım. Daha sonra sizlerden bir tanesi olacak. Pandemi dolayısıyla biraz gecikmeli yapıyoruz bu buluşmayı. Oysa ki gönül isterdi ki 23 Nisan Cuma günü bir araya gelelim ama koşullar, şartlar bizi zorluyor. 3 gün gecikmeli de olsa burada buluştuk sizlerle. Ben de çocuktum. Büyüdüm. Şimdi siz çocuksunuz, sizler büyüyeceksiniz. Bu kuşaklar hep böyle sürüp gidecek. Ama biz sizler sayesinde bu ülkeyi daima sonsuza kadar yaşatmak istiyoruz. Sizlerin sağlıklı olması, sizlerin iyi eğitim alması, sizlerin çağdaş eğitim alması bizler için çok önemli. Bu arada biliyorsun basketbolda şampiyon olduk geçen hafta. Birinci lige çıktık.
Evet, tebrik ederiz buradan Mersin'i.
Voleybol, kadın voleybolda da şampiyon olmuştuk. Bu ikinci şampiyonluğumuz oldu. Efe çok güzel bir şey söyledi. Peki bizim Kır Çiçekleri projemiz var, biliyor musun? Bizim Kır Çiçeklerini. Efe sen biliyor musun? Takip ediyor musun?
Evet, iyi kötü.
Bizim 10-12 yaş arasında 52 kız sporcumuz var. Hepsi benim kızlarım. Biliyor muydunuz bunu? Benim 52 sporcu kızım var. Bunlar bizim spor tesislerinde orada kızlarımıza ait kaldıkları yurt var. Orada kalıyorlar. Bunların tamamı köylerde oturan ailelerin çocukları ama hepsinin spor kabiliyeti var. Şu anda bizim gözetimimizde hem kabiliyetli oldukları branşta eğitim alıyorlar, antrenmanlara çıkıyorlar hem de okula gidiyorlar. İnşallah bunlar gelecekte hem Mersin'imizi hem ülkemizi tüm dünyada tanıtacak, başarıların altına imza atacaklar. Bence tabeladan çok insanları bu konuda eğitmemiz lazım diye düşünüyorum. Değil mi? Bunu hep anlatmamız lazım. Okulda öğretmenler çocuklarımıza anlatmalı. Çalışan insanlar iş yerinde arkadaşlarına anlatmalı. Ben bütün vatandaşlarıma anlatmalıyım. Herkes birbirini anlatmalı.
Lütfen sokakları temiz tutalım, parkları temiz tutalım. İnsanların bir arada olduğu alanları, yaşam alanlarını temiz tutalım. Hepimiz temiz bir şehirde yaşama hakkına sahibiz, değil mi?
Evet.
En son yaptığımız çalışmada da Kültür Park'ta çok büyük bir dijital kütüphane açma kararı aldık.
Bak.
Çok güzel olacak. Oraya çocuklarımız gitsinler. Hem ortam olarak çok güzel, deniz kenarı, park içi. Hem de geniş bir çalışma alanı olacak, modern bir çalışma alanı olacak. İnşallah orayı da en kısa sürede yapacağız. Daha önce belediyelerde mutlaka bu konuda çalışmalar yapılıyordu ama bir daire başkanlığı, özel bir daire başkanlığı çatısı altında değildi. Biz bu konuya çok önem verdiğimizi vurgulamıştık. Ve yönetime gelir gelmez de ilk yaptığımız böyle bir daireyi oluşturmak oldu. Çok da önemli, değerli çalışmalarımız oluyor. Bir bölümünü mutlaka sizler eğer ilgileniyorsanız biliyorsunuzdur ama çok daha fazla yoğun çalışmalarımız olacak. Çok önemsiyoruz çünkü. Bizleri takip etmenizi veriler olarak da arzu ederiz. Belediyemizin bu konudaki hem kadınlarımıza hem çocuklarımıza yönelik projelerin içerisinde olmak gerçekten sizlere de çok önemli değerler katacaktır. Kentimize de, bizlere de. Bu önerinizi de dikkate alacağız küçük hanım. Bir çocuk festivali Mersin'e yaraşır. Şartlar uygun olur olmaz gerçekleştireceğiz. Bu konuda ben de çok önemli ve değerli bulduğum için istekliyim ve kısa süre içerisinde de karar alıp pandemi şartları düzelir düzelmez de bu festivali yapacağız. Hop, hadi bakalım. Şöyle yakıştı değil mi? Sayın Başkanımızın yanında şöyle biz de poz verelim. Evet. Hayırlı olsun yeni göreviniz. Hadi bakalım. Gel bakalım İlayda. İlayda değil mi? Şöyle. Çok da yakıştı. Sayın Başkan, bir talimatınız var mı efendim? Söyleyin bakalım. Dinliyorum Sayın Başkan.
Yaşlılara, sokak hayvanlarına ve garibanlara yardım edilmesini, bir de çocukların eğlencesi için Kurs açılmasını istiyorum.
Peki, talimatınız derhal yerine getirilecek. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ben de teşekkür
Hadi bakalım. Sayın Başkan, var mı bir talimatınız?
Ben önce istekleri belirtmeden önce bu zorlu pandemi ve salgın döneminde saatlerce aralıksız olarak nöbet tutarak çalışan sağlık çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Bir öneri olarak da hem sağlık çalışanlarına hem de belediyede ilimizde yaşayan çocuklar için 23 Nisan gününde çocuklarımız için belediyemizin kullandığı skuterları bir gün onların eğlenmesi için ücretsiz hale getirilmesi.
Tamam. Bu talimatınız yerine gelecek. Lütfen not al Yusuf'cum. Tamam. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
Ay çok naziksin, çok naziksin Sayın Başkan. Gel, gel, gel. Şöyle yanıma doğru gel. Şöyle. <laughs> Şöyle. Gel.
Mikrofonum var.
Tamam, çok güzel.
Hocam engelsiz eğitim hakkı istiyoruz.
Çok teşekkür.
Şarkı söyleyebilir miyim?
Sonra söyleyeceğiz, tamam mı Elifciğim?
Mini
Söyle, bırak, bırak, bırak. Rahat bırak söylesin.
Tamam hadi söyle. Al.
Gel. Alabilirsin tabii. Söyle.
mini mini olsun.
Ay, mini mini bir kuşu söyle.
Mini mini bir kuş konmuş da pencereme. Paşa, ay. Paşa paşa savan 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 paşa paşa.
Hadi oraya fotoğrafa bakalım şeye. Makineye. Tamam. Gel bakalım yakışıklı sen de. Gel, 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 gel. Şöyle sarılalım. İyi enerjimiz geçsin birbirine.
Hanımefendi, bir müsaade edebilir misiniz rica etsem?